Pera, bak seni çekiyor videoya. İzleyecek mi kendini? Pera'nın telefonu var mı? Bizim YouTube'a abone olsun. Kız. Acemi balıkçı Pera. Oltası nerede? Bu mu? Oltasının başında bekliyor. Koltukta keyfine bakıyor. Bunu çinekopa mı atmış? Pera balıkta. Oltası suda. Kolay gelsin, rast gelsin. Cici, cici kız Pera balıkta. Neyse bunu cici kız balıkta diye atak. Cici kız Pera balıkta. Dişsiz adamı tanıyor musun?
Yok.
Dişsiz adam dişsiz balıkta.
Sen çekip durmasın ya. Abi yandan uzak dur ya. Aa.
Sen gibi adamlardan korkuyorum, hemen kaçıyorum. Kolay gelsin, rast gelsin. <laughs> Pera, bak bir daha korkma kız, kaçma. Kolay gelsin, rast gelsin diyoruz. Dün dört tane palamut çıktı. Bir tane lüfer çıktı. Başka şu an çinekopları saymıyoruz. Çünkü bayağı çıktı. Artık sayısına yetişemeyiz. Tahminde bulunabiliriz. Tahmini aşağı yukarı diye sonuç söyleyebiliriz. Dişli bir balık bayağı çıktı şimdiye kadar. Palamutlar, çinekoplar, lüferler. Ama dün dört tane çıktı. Bayağı sayısı az. Köprü full dolduğu halde az çıktı. Yine köprü kalabalık, dolu. Mırmırlar çıktı. Bugün çıkanları da böyle geç saatte çekip sırayla yükleyeceğim, paylaşacağım. Herkese kolay gelsin, rast gelsin. Hayırlı günler diyoruz. Bundan önce Antalyalı Ahmet abiye de selam söylemiştik. Tekrar herkese selamlar. Selamünaleyküm.